Selamünaleyküm. Oraya iki kat daha vurman lazım. Yoksa senin tekne gibi su alır ha.
Kaptanı senin gibi acemi olur da kayalıklara bindirirse su alır tabii. <laughs> Hoş geldin Ömer.
Pek hoş bulmadım. Ulan mahalleyi Ali ile sana emanet ettim. Sahip çıkamamışsınız.
Ali Ekber sahip çıkmaya çalıştı. İçeride. Ben kendi tekneme sahip çıkamamışım. Elin işinde çalışıyorum. Anlaşılan mahalleyi yanlış adamlara emanet etmişsin.
Ben de pek yanlış olmaz merak etme. Erken geldim, sormayacak mısın neden diye.
Benim için geldiğin önemli. Niye geldin, nasıl geldin, niye sorayım?
O zaman ben sorayım. Ne yapacağız bu meseleleri?
Madem bana sordun. Aha. Bizim parada sen alacaksın, burada el ele çalışacağız.
Mahalleyi çakallara bırakacağız. Ekmeğimizin derdine mi düşeceğiz yani?
Bunlar aynı tavşan gibi Ömer. Bir havuç gösterdi Murat'ın ağababaları bunlara, peşine düştüler. Şimdi sen mahalleyi çakallardan kurtarınca hani benim havucum diye ilk senin karşına çıkacaklar.
Doğru. Ama ben çakal sesinden haz etmem. Onlar geceleri uluyorken biz nasıl yatıp uyuyacağız?
Murat'ın adamlarını silkeledi attı Ömer ya. Murat da baktı ağı yırtılacak, topladı tüydü.
Nihat Reis, iyi diyorsun, hoş diyorsun da Murat'ın arkasında kimler var biliyoruz. Bir değil 10 Ömer yanımızda olsa biz bu adamla baş edemeyiz.
Ya bir silkinin artık ya. Ya sen bu adamlar yüzünden yarın öbür gün hapse girersen senin kanına, çoluğuna, çocuğuna kim bakacak Cevdet ha?
Süslü doğru söylüyor Cevdet. Bu adamlar oltayı almışlar, bizi çeviriyorlar. Benim Ömer Reis'e itimadım sonsuz. Hele bir başım desin. İlk arkasında ben dururum.
Ha şöyle ya, bir silkinin ya. Oo, iyi adam lafın üstüne gelirmiş.
Yok mu reisiniz?
Memleket dolu reis. Sen hangisini soruyorsun?
Mahallenizin yeni reisini. Abiniz mi diyeyim yoksa?
Ayıp oluyor reis.
Ayıp oluyor. Ulan herif babamın evine ocağına çöktü. Siz gelmiş burada makara yapıyorsunuz. Benim bunu demem mi zorunuza gidiyor?
Heh, biz de onu konuşuyorduk. Gel otur şöyle konuşalım.
Ben bundan sonra Murat'la konuşurum birader. Onu da anlayacağı dilden konuşurum.
Sen adamlarını silkeledikten sonra Murat kaçacak delik aradı anlaşılan. Sabahtan beri ortalarda gören yok.
Murat abim Salih Bey toplantıda. Bir yere kaçtı yok. Birazdan gelir.
Sen bizi mi dinliyorsun lan velet? Yürü git çay getir.
Çay may yok. Murat abime laf edene su bile yok.
Allah Allah.
Şu çocuk kadar yüreğiniz olsaydı bunlar gelmezdi başınıza. O velet dediğiniz bile abisini nasıl koruyor?
Ya reis. Reis. Ya Ömer Allah aşkına bir bekle. Ya reis bak. Reis ne desen haklısın. Bak sindik, alttan aldık. Belaya bulaşmayalım dedik ama biz alttan aldıkça adamlar tepemize çıktılar. Ya gel. Gel hatamızı telafi edelim. Bak bütün arkadaşlar arkandayız.
Şimdi arkamda olacağınıza zamanında ailemin yanında olsaydınız.
Yapma reis, ezme bu kadar bizi. Müsaade et. Bunları silkeleyip atalım mahallemizden.
Ömer, az buraya gel. Ama yayan gel. Dolmuşa binmeden gel.
Sen de mi Hüseyin abi?
Bu mahallede sözünü eğip bükmeden konuşan başka kim var ki sen de mi diyorsun?
Efendim Turan abi. Tamam abi. Fabrikadayım. Bekliyorum abi.
Ne oldu?
Hürrem'in tekneyi yakalamışlar.
İlk kez mi birini yakalatıyoruz? Niye bu kadar canını sıktı bu?
Bizden habersiz tekneye yolcu almış şerefsiz. Aldığı yolcu da halife örgütünden bir terörist.
Cezaevine mi koymuşlar, sahil güvenlikte miymiş?
Turan'a göre ikisi de değil. Büyük ihtimal bir yerlerde sorguya aldılar.
Bak, bu kaçakçılığa da mülteci işine de benzemez İskender. Uluslararası terörden yedi sülalemizi kurutur devlet.
Ulan kim kefil oldu bu Hürrem'e biz iş verdik?
Murat, dayımın oğlu. Keseler ağzını açmaz dedi, aldık.
Ulan kaç tane dayısı var bu adamın? Alacağım yengesini, bir dayısı da ben olacağım sonunda. Remzi, ara şu Murat gelsin hemen.
Ali de mi usta? Ben Ali'nin içindeki cevheri gördüm. Ali bunu yapacak adam değil.
Ali'ninki nasıl bir çaresizlik biliyor musun? Kendisi için mi, başkası için mi?
Benim için bile olsa, ailem için bile olsa ben bunu kabul edemiyorum abi.
Nereden biliyorsun? Belki de o garibanlar için.
Bildiğin bir şey varsa söyle.
Ben Ali'yi bilirim. Başka da bir şey bilmem.
Babam niye öyle diyor o zaman? Ali'yi bildiğin kadar babamı da biliyorsun.
Ali'nin bir yere kaçtığı yok Ömer'im. Gider sorarsın.
Soracağım elbet. Önce bana söylemesi lazımdı abi. Evi geçtim, lokali geçtim. Ali hapse düşmüş, anam babam bana haber vermiyor abi.
Sen avukat mısın? Neye haber verecekler sana? Öğrendin. 15 gün önce, 15 gün sonra ne fark eder?
Eğer burada olsaydım mani olurdum. Bir yolunu bulurdum, kurtarırdım Ali'yi.
Demek ki Ali'nin kaderinde kurtulmak yokmuş.
Ne yani? Ben Ali'nin masum olduğuna inanacağım. Onu orada çürümeye bırakacağım. Öyle mi?
O zaman da kaderinde kurtulmak varmış deriz Ömer'im.
Usta, bazen bu rahatlığın beni şişiriyor ya. Ne yani, kader deyip elimiz kolumuz bağlı duracak mıyız böyle?
Sen mi yarattın onları?
Haşa.
Sen olmasan Ali Ekber kurtulmaz. Sen olmasan mahalleli kurtulmaz. Sen olmasan baban kurtulmaz. Bu ne benlik?
Öyle demedim ben.
Öyle demedin. Ama içinden öyle geçiriyorsun Ömer'im. Delikanlıyı kibir bitirir Ömer'im. Delikanlıysan önce benliğini devir, Murat'ı devirmek bir üflemene bakar.
Ne yaptın? Anlattın mı babana olan biteni?
Abi, babamdan sakladığım bir şey yok. Meseleyi ben bir anlasam gidip konuşacağım zaten.
Ben sana anlatayım. Tatar Ahmet deyince alemde niye büyük itibarı var? Tatar Ahmet'in adamları, şoförleri, kaptanları yakalanmaz.